Evet, konumuzla ilgili olarak arkadaşlar iş, güç, enerji demiştik. Güç bölümünden sonra enerji bölümünü bir de inceleyelim. Enerji ne demek arkadaşlar? Enerji demek iş yapabilme yeteneğine enerji denir. Burada arkadaşlar enerjide ilk olarak bilmemiz gereken kinetik enerji. Kinetik enerji arkadaşlar EK ile gösterilir. Kinetik enerji dediğimiz cisimlerin hızlarından dolayı sahip oldukları enerjiye biz kinetik enerji diyoruz. Yani bir cisim hareketli ise hareketli olan cismin sahip olduğu enerji arkadaşlar kinetik enerjidir diyeceğiz. Kinetik enerji arkadaşlar skaler bir büyüklüktür. Yani sadece sayı ve birimle ifade edilen bir büyüklüktür. Kinetik enerji arkadaşlar EK harfiyle gösterilir. Yani EK ile gösterilir. Şurada da göstermiştik. Birimi Joule'dür arkadaşlar. Yani Joule cinsinden hesaplıyoruz. Yani arkadaşlar M kütleli bir cismin V hızına sahipse bunun mutlaka bir kinetik enerjisi vardır. Kinetik enerjinin formülü de arkadaşlar EK eşittir 1 bölü 2 çarpı M çarpı V'nin karesi. Yani cismin kütlesiyle hızının karesinin çarpımı bize o cismin kinetik enerjisini verir diyeceğiz. Kinetik enerji ile ilgili bir de grafiğimiz var arkadaşlar. Kinetik enerjinin hıza bağlı değişim grafiğini gösterecek olursak arkadaşlar formülümüz zaten ne demekti? EK eşittir 1 bölü 2 çarpı M çarpı V'nin karesiydi. Şimdi enerjinin E olduğu bir yerde hızımız da her zaman V'dir. Enerjinin 4E olduğu yerde, çünkü her iki tarafın o zaman ne yapıyoruz? Karekökünü alıyoruz. Yani şöyle düşün arkadaşlar. 4E eşittir 1 bölü 2 çarpı M çarpı V'nin karesi. Ne oluyor arkadaşlar? Her iki tarafın karesini alırsam o zaman karekökün dışına 4 2 olarak çıkacağı için hızı kaç oluyor? 2V oluyor. Yani buradaki göstermek istediğimiz olay bu. Onun haricinde arkadaşlar net kuvvetin yaptığı işten bahsedelim. Net kuvvetin yaptığı iş kinetik enerjideki değişime eşittir. Yani K noktasından L noktasına bir cismi götürdüğümüzde, bir F kuvveti uyguladığımızda cismin K noktasındaki hızı eğer Vx hızındaysa burada diyelim. Buradaki hızı da Vy hızındaysa arkadaşlar o zaman diyoruz ki W eşittir F çarpı delta X eşittir toplam kinetik enerjideki değişime eşittir diyeceğiz. Yani cisme burada K noktasından itibaren kuvvet uygulandığında ne oluyor arkadaşlar? Cismin hızını ben burada L noktasına getirdiğimde eğer sürtünme kuvveti yoksa cismin hızını arttırıyorum. Buradaki Vy hızı Vx hızından daha büyük çıkabilir.
O yüzden diyoruz ki buradaki net iş kinetik enerjideki toplam değişime eşittir diyeceğiz. Hemen kinetik enerji ile ilgili örnek çözelim arkadaşlar. <clears throat> İlk örneğimizde 2 kilogramlık bir cismimiz var. 6 metre bölü saniyelik bir hızla gidiyor. Bu cismin kinetik enerjisi kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken kinetik enerji eşittir. Hemen formülümüzü yazalım. Arkadaşlar formül yazmaktan erinmeyin. Formül yazıldıkça fizikte formül yazıldıkça unutulmaz. O yüzden mutlaka her soruyu çözerken de mutlaka formülü yazın. Formülü yazan bir öğrenci yani bunu kolay kolay unutmazsın. Kinetik enerji eşittir 1 bölü 2 m çarpı v'nin karesi. Kütlesi ne kadarmış arkadaşlar? 2 kilogrammış yazdım. Hızı ne kadarmış arkadaşlar? 6'ymış. 6'nın karesi. Bu 2 ile bu 2 çarpım şeklinde olduğu için birbirini götürür. 6 kere 6 36. Yani burada ne kadarlık bir enerjisi varmış arkadaşlar? 36 jüllük bir enerjisi varmış diyeceğiz. İkinci örneğimize geçelim arkadaşlar. İkinci örneğimizde de iki tane farklı cisim var ve bu cisimler 3 kilogramlık cismin hızı 6 metre bölü saniye, 4 kilogramlık cismin hızı 3 metre bölü saniyeymiş. Buradaki enerjisine EK1, buradaki enerjisine EK2 diyoruz ve kinetik enerjilerinin birbirlerine oranı nedir diye bize burada bunu soruyor. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Bunları isterseniz tek tek hesaplayın. EK1 diyelim. Önce bunu hesaplayalım. 1 bölü 2 çarpı M çarpı V'nin karesi. Ne yapıyorum arkadaşlar? 1 bölü 2 çarpı kütlesi 3 çarpı 6'nın karesi. 6 kere 6 36. 3 ile çarparsak arkadaşlar 108, 2'ye bölersek 54 joule. Yani buradaki enerjimiz 54 joule'lük bir enerjiymiş. Geliyorum EK2'yi hesaplamaya. EK2 1 bölü 2 çarpı M çarpı V'nin karesi diyoruz. Hemen 1 bölü 2 çarpı kütlesi 4 arkadaşlar. Hızımız 3'ün karesi. 3'ün karesi 9. 4 kere 9 36. 2'ye bölersek arkadaşlar bu da kaç oluyor? 18 jüllük bir enerjiye sahipmiş diyeceğiz. Benden EK1 bölü EK2 istiyordu. Hemen onları yazalım. EK1 bölü EK2 oranı diyoruz. O zaman arkadaşlar kaçmış? Birincisi 54, ikincisi 18 ise buradaki enerjilerin birbirlerine oranı 3 jülmüş diyeceğiz. Evet, yani konumuzla ilgili arkadaşlar derste de bunlarla ilgili bahsettik. Örnekler çözdük. Anlamadığınız yerde videoyu tekrar baş alıp tekrar dinleyebilirsiniz. Dediğim gibi artık bunların PDF'lerini de göndereceğiz. Videoların altında link olacak. Tıklayıp oradan da bunları takip edebilirsiniz.